Hanımlar, Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, modele başlamadan önce abone olmak ücretsiz. Abone olup zil resmine bastığınız zaman teyzenizin küçük videolarından haberdar olursunuz. Bugün teyzeniz güzeller güzeli bir ke kese lif modeli yaptı. Ama güzelliğiyle, kolaylığıyla, her şeyle, yani diyor ki ben buradayım. Şöyle gösteriyorum. Beyaz ip değil, krem ipi. Krem renkten yaptım. Bir de açık maviyle çok güzel yakıştı birbirine. Gerçekten çok çok güzel oldu. Yani dememe gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Şöyle bir bakın. Çok kolay, çok da güzel oldu. Hemen lafı uzatmadan teyzeniz ipini alsın. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. Üç tane zincir çekip hemen şuradan ilk fıstığımıza başladık. Her zaman için üç kere batırın. Ama bir de şunu demek istiyorum. Ben bonbon ipi kullanıyorum. O kadar memnunum ki, o kadar güzel ki gerçekten size tavsiye ederim. Yumuşacık çıkıyor mod şeyleri, lifleri. Bir de kalın oluyor. Çok güzel oluyor. Hemen şöyle ilk fıstığımızı yaptıktan sonra ikinci fıstığımızı kapatmadan hemen aşağıda tuttuğum ipin ucundan kapattık. Çeviriyoruz. Yani normal yıldız, kapalı yıldız, tek tek <laughs> vallahi bir şey diyorsunuz da bir türlü onu dilim çevirmiyor. Bakın birinci fıstığı kapattık, ikinci kapatmadan hemen şuraya, bir de şuraya, şura bura derken öyle ilerleyeceğiz inşallah. Kapattık. Şimdi bir tane arttırıyoruz. Bakın bir tane yapıp ikisini beraber kapattık. Çeviriyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra gene aynı. Düze düz bir sıra yapalım. Şimdi şöyle teyzeniz baş göstersin. Birinci fıstık, ikinci, üçüncü fıstık. Şimdi modele başlayacağız. İlk fıstığımızı kapattık.
Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. İkinci fıstığı kapatmadan hemen yanına zaten görünüyor. Elimden gelene kadar hani kendi gözüm görmüyor ya. Yakın yapıyorum. Üçünü beraber kapattık. Hemen öbür ipimizi aldık. Ama ikisi o kadar güzel yakışmış ki birbirine. Bakın şuradan bağlantısını yapıyoruz. Şöyle şunu içine alarak kapattık. Her zaman iplerimiz içinden geçiyor. Bir tane mavimiz yaptık. Tığımızın üstüne atarak hemen aşağı, tığımızın üstüne atarak hemen öbür yuvamıza şöyle göstereyim. Üçünü beraber kapatıyoruz. Şurada tuttuğum ipin arasından geri geçip bir tane zincir. Geri buradan bir tane fıstık ve tığımızın üstüne atıyoruz. Kopartmıyoruz. Hiç ipimizi kopartmıyoruz. Bakın beyaz ipimizi aldı. Şey krem rengi. Beyaz değil. Buradan fıstığımızı yapıyoruz. Bir de buradan üçünü beraber kapattık. Bir zincir. Şimdi bir tane arttırıyoruz. Her sırada ta ki on altı fıstık olana kadar arttırmaya devam ediyorsunuz. İkisini beraber kapattık. Bir zincir. Her zaman için bir tane zincirimizi çekiyoruz. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Kapatıyoruz. Bakın şuraya. Bir de şuraya. Üçünü beraber kapattınız. Bir zincir. Allah'ım hamdü senalar olsun. Rabbim bugünümüze. Bakın bir tane fıstığımızı yaptık. Bir de şuraya iki fıstık oldu. Be, krem rengi ipimizi bıraktık. Mavimizi aldık. Tığımızın üstüne atarak tam ortasına Üçünü beraber kapattık. Geri mavimizi bıraktık. Kremimizi aldık. Bir tane fıstığımızı yaptık. Geri kremi bırakarak mavi şey mavimizi aldık. Aynı yere ve tığımızın üstüne atarak bırakıyoruz. Geri krem rengimizi alıyoruz. İpi tığımızın üstüne atarak üçünü beraber kapattık. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi düze düz şuraya geldiğimiz zaman bir tane arttırıyoruz. Bakın şimdi iki, dört, beş. Her sırada bir tane arttırıyorsunuz. Geri buradan fıstığımızı yaptık. Aynı düze düz bir tane yapalım. Şöyle üçünü beraber kapattık. Şuradan ipinizi tutuyorsunuz. Şöyle bakın bir tane fıstık yaptık. Hemen krem ipimizi bırakıyoruz. Mavi ipinizi hiç kopartmanıza gerek yok. Şöyle alıyorsunuz bakın. Hemen aşağı. Bir de şuraya. Üçünü beraber kapattınız. Bir zincir ve mavi ipinizi bırakıyorsunuz. Krem rengini alıyorsunuz. Şöyle uzaktan da göstereyim. Tığımızın üstüne atarak bir de şuraya üçünü beraber kapatıyorsunuz. Geri kremi bırakıp mavi ipinizi aldınız. Tığımızın üstüne atarak aynen buradan düze düz devam ediyoruz. Tığımızın üstüne atarak şöyle ipimiz içinden geçiyor. Kapattık. Bir zincir ve geri mavi ipimizi burada bırakarak kremi al alıyoruz.
Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Ama dediğim gibi sakın şu bonbondan vazgeçmeyin. O kadar güzel ki bir tane arttırıyorsunuz. Zaten model hep denk geliyor. Yani hiç korkmanıza gerek yok. Şuraya geldiğiniz zaman bir tane arttırıyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Gerçekten hem güzelliğiyle hem yumuşaklığıyla hem kolaylığıyla şu sırayı da tamamlayalım artık, yeter bence. Bu sefer düzgünce gösterdim. Geçen bir tane model yaptım. O içimden hiç gitmiyor. Şey biraz şeydim böyle dargındım. Ne dediğimi de anlamadım. Nasıl gösterdiğimi de hakkınızı helal edin. Düze düz yapıyoruz. Üçünü beraber kapattık. Hemen şuradan bir tane daha fıstık yapıyoruz. Bir de şuraya. Şimdi iki tane krem rengi. Hemen kremimizi bırakıyoruz. Mavi ipimizi alıyoruz. Tam ortaya. Tabii bu ipleriniz hep içinden geçiyor. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şuradan tuttuğumuz ipi sıkılaştırarak şöyle geri bunu bırakıyorsunuz. Şuradaki ipinizi alıyorsunuz. Bir tane krem yaptınız. Geri mavi ipinizi alıyorsunuz. Bakın tam ortaya mavi ipi bırakarak kremi aldık. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şurada tuttuğumuz ipi zaten arasına geçip kapatıyorsunuz. Geri buradan aynı, şunu da göstersin teyzeniz. Bir tane krem hemen şuraya. İkinci fıstığımızı yaptıktan sonra mavi ipinizi alıyorsunuz. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi.
Geri şey bırakarak tığımızın üstüne atıyoruz mavimizi. Ve burada mavimiz kalıyor. İplerinizi hiç kopartmadan modeli tamamlayacaksınız. Hani teyzeniz bu kadar bence yeter. Üçünü beraber kapatıp hemen hızlıca şu başa geleyim. Başa geldiğiniz zaman zaten bir tane arttırıyorsunuz. Şöyle bir tane arttırıyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Bu devamlı böyle devam ediyorsunuz. Döndüğünüz zaman bir tane yaptıktan sonra geri öbür modelinize başlıyorsunuz. Şimdi teyzeniz şu modeli göstersin. Bakın birden başladık. iki, üçüncü sıradan sonra bir tane yapıp devam ediyorsunuz. Bir tane kalıyor. Dönüşte iki tane kalıyor. Zaten ikili yapıyorsunuz. iki tane. Gene döndüğünüz zaman bakın bir tane geri model başlıyoruz. Dönüyorsunuz biliyorsunuz. Gene aynısı. Her zaman kenarında bakın bir tane fıstığınız var. üç oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın iki, dört, altı. altı modele kadar yapıyorsunuz. Şöyle teyzeniz uzaktan göstersin. Bakın şöyle. Her zaman için kenarında bir tane oluyor. Bakın şuradan başladığınız için bir tane fıstığınızı tamamladıktan sonra modele devam ediyorsunuz. Bir sırada düze düz gittim üstünde on altı fıstık bakın. Tekrar söyleyeyim, on altı fıstık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı fıstığa kadar büyütüyorsunuz. Ondan sonra dört tane bırakıyorsunuz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört tane bırakıyorsunuz. sekiz tane. Şöyle teyzeniz şuradan göstersin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz fıstık genişliği çok güzel oluyor. Arka tarafı da aynısı. Aynı dört buradan, dört buradan, sekiz tane fıstıkla üç sıra yapıyorsunuz. Bir sırada zaten kenara oluyor. dört sıra. Şöyle şu arka taraftan da göstereyim. Model güzel olduğu için arkası önü şey yaptım. Modelli yaptım. İkisini üst üste koyduktan sonra bakın şöyle ikisini üst üste koyduktan sonra hemen küçük bir kenar işlemesini de göstereyim size. Zaten son zamanda kenar işlemem hep böyle yapıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Hemen şuradan başlayalım.
Dediğim gibi yani hem güzel oluyor hem yakışıyor modellere. Şuradan ikinci fıstığımızı da kapattık. Hızlıca şuradan. Bakın birinci buradan başladık. Birinci fıstığımızı bıraktık. İki tane üst üste şuradan toplayıp bir tane zincir. Bir tane fıstığımızı yapıyoruz şuraya. Hani ikisini üst üste koyduktan sonra ikisini beraber kapatıyoruz. Şöyle teyzeniz göstersin. Dört tane yapıyorsunuz. Şunu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört. Dört tane yapıyorsunuz. Şöyle kenarını işlemesini devam ediyoruz. Şimdi bakın iki, dört tane yaptıktan sonra düze düz dört tane yaptıktan sonra hemen bir fıstığınızı kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık, bakın iki tane kapatıyorsunuz. Hemen şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Geri buradan aynı düze düz devam ediyorsunuz. Üç kere batırın çünkü teyzeniz model yaptığı için şöyle arasında dört tane olunca hemen bir tane şu bakın iki şuradan iki şuradan şuradan şöyle gene teyzeniz küçük küçük gösteriyor. Hakkınızı helal edin artık kabullenin yani te teyzeniz böyle çünkü yoruluyorum valla o bir modeli bitirince. Buradan fıstığımızı kapattık. Öbürü de kapattık. İkisi üst üste şöyle ve buradan ipinizi kopartıyorsunuz. Kenarını böyle yaptım. Ha şimdi şunu şunu da özellikle söyleyeyim. Bakın şuraya geldiğiniz zaman bir tane fazla yapın ki kenarları bürüşmesin. Bakın şöyle bir tane fazla yaptığınız zaman uçları bürüşmeyecek. Ama gerçekten de çok güzel bir model. Tekrar anlatayım ve videomu kapatayım. Birinci fıstıktan başladınız. Üçüncü fıstığa kadar sade yapıyorsunuz. Üçüncüden sonra bir tane yapıp modelinize devam ediyorsunuz. Bir tane kenarında. Zaten dönüşlerini gösterdim. Her zaman için bir tane kenarda oluyor. Model düzgünce çıkıyor. Kafanız hiç karışmasın. Zaten iki modele başlayacağınız zaman bir tane yapıp kapattıktan sonra modelinize başlıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın iki, dört, altı. altıdan sonra da bir sıra sade beyaz yapıyorsunuz ve on altı sayı oluyor. Tam on altı oluyor. on altıdan sonra dört buradan, dört buradan, sekiz tane açık yıldız tek, tekniğini yapacaksınız. sekiz tane. üç sıradan. bir, iki, üç sıra. Ondan sonra da kenarını işliyorsunuz. Sonra da süsünüzü kendiniz yapacaksınız. Ama kenarına bence bunu yapın. Çok güzel yakışmış. Gerçekten. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Şöyle uzaktan da göstereyim. Yani uzaktan küçük görünüyor ama sayısı çok büyük. Çok da güzel. Şöyle bakın. Şöyle bir de yakınlaştırayım. Emin olun çok beğeneceksiniz. Bundan da bayağı bir örersiniz. Çünkü o kadar güzel olmuş ki elinizde de ferahlıkla içine girebilir. Şöyle tekrar göstereyim. Ama ben bu son zamanlarda çok güzel modeller yapıyorum. Vallahi kendimle gurur duyuyorum. Şöyle tekrar göstermeme gerek var mı yok mu? Hanımlar, kapatmadan önce sizlerden tekrar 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 rica ediyorum. Abone ücretsiz. Abone olup videolarımı izlerseniz beni mutlu edersiniz. Hiç ilerlemiyorum. Hadi hanımlar, o güzel parmaklarınız dert görmesin. Basın, abone olun. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Teyzenizi de unutmayın. Şu güzeller güzeli modeli de bence baya bir örün. Yani bir iki değil de baya bir örün. Çünkü çok güzel. Çok çok güzel. Hoşça kalın.